8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. İkinci yöntemimiz de böyleydi. Üçüncü ve son yöntemimize geliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Arkadaşlar çok fazla gittim. Birazcık toparlayalım. Evet. Üçüncü hamlemiz de böyleydi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.